İşte bunlar Ölmeden önceki son dilekler yavrum. Hepsi iyi güzel Bir şekilde yaparız da Lezze teyzecim. Şu ölmeden önce sözlenme Hemen ardından nişan Ertesi gün kına gecesi Hı -hı. Onun da hemen ertesi Evlenip şaşalı bir düğün Sonrasında Bodrum'da balayına çıkıp Gerdeğe girme konusunu Biraz daha düşünmem gerekebilir. Sen bilirsin. Acelen yok yavrum. Düşün tabii. Fikum... ...hemen ölmüyor nasıl olsa. En az... ...iki ay daha var dedi doktor. Yani zamana yayarız. Girdiğe girer... ...sonra ölür. Şeyi açık gitmesin yavrum. Ne? Gözü. Çocukum bunları yapmadan ölürse o bu buka gözler beni azıcık gidecek yavrum Kurban olduğum lülülü lülülü! Lü, lü. Ne olur ağlama Lezzet teyzeciğim, lü, lü, ne olur ağlama lü, beni de ağlatacaksın ya! Lü, lü. Bismillahirrahmanirrahim, kim geldi acaba? Ben bakayım mı Lezzet teyzeciğim? Yok yok Yavrum, ya sen otur. Sen çayını koy, çayı iç Yavrum. Ben bakarım. Ya sütçüdür, ya tüpçüdür... ...ya kapıcıdır, ya yöneticidir... ...ya tesisatçıdır... ...ya manufaturacıdır, ya elektrikçidir. Yani? Ya bir şeydir yani, birisidir. Yani birisi gelmiştir işte. Yavrum. Kan görmeye dayanamıyorsan gözlerini kapat yavrum. Birazdan kan su gibi akacak yavrum. <laughs> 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 ne oluyor lan? Oh. Ee, teyze ne yapıyorsun ya? Ya teyze sen <laughs> ne yaptın ya? Bala! Bala! Balon dökene yılın ilk karı düşmüş dediler. Doğru mu yavrum? Ya ben ne bileyim teyze düşmüştür herhalde. Ne bileyim ben? Sen benim Adanalı Mavuş Başkomiser evladım değil misin? Arkadaş ya teyze ya. He? teyze benim. Hatırladın beni? Seni unutmak mümkün mü yavrum? Kuzum. Haydi, bırak. ya. Maşallah, maşallah yuvrumu. Arkadaş makinalı tüfek gibi karı ya. Ah, ah, ah. kapalı parlak yavrum da buradaymış. Merhaba teyzeciğim. Merhaba yavrum. <laughs> El çok olsun evladım. El çok olsun yuvrum. Yüzündeki kılları gördün mü karnın? Hayırdır pala? E, yani Adana'lı evladım. Hangi rüzgar attı seni buraya? Deyze abi sen doğruna baktın. Her seferinde yiyorum arkadaş ya. Ulan Türk dizileri gibi kadın ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş ya. Ya teyze bir sakin ol sakin. Ne ya teyze çok istiyor olsak bile biz senin torununu almaya gelmedik. Merak etme. Öyle mi? Baştan söylesene be yavrum. Binur. Ya konmazsın yavrum? Ya yapacak bir şey yok. İyi bari. geldiniz o zaman yavrum? Kurban olduğum Allah'ım kimseye verme ya Rabbi. Hayatında hiç bu kadar çirkin bir kara gördün mü oğlum sen? Vallahi Allah'ın gücüne gitmesin başkomiserim ama ilk üçe girer. Ne diyor? Devlet sırrı teyze. <laughs> Ay Lezzet teyze. Ama şulun ne ses varmış buru gibi. Ni niye geldiniz peki yavrum? Ya bir operasyon için kendisinin bilgisine başvurmamız gerekiyor. Aa, aa, aa! Ulan arkadaş hep gafil avlıyor beni ya. Operasyon için... Ve kuma işiniz düştü. Ondan bilgi alacaksınız. Maalesef öyle. Duydun mu bunları? Duydum. Fikum, Türk Emniyet Teşkilatı için nasıl da önemli bir şahsiyet. <laughs> evet. Onun bilgisi olmadan Bala Efendi, <laughs> yani Adanalı evladım hiçbir operasyona gidemiyor. Yani dedektif uğraş oynan kolumu bakırması bir çocuktur benim Fikum. <laughs> Ne kadar güzel lezzet teyzeciğim. Ya teyzeciğim yalnız bizim fazla vaktimiz yok. Sen artık şu Fiko'ya bir seslensen de bir gelsen. Siz durun ben hemen çağırırım Fiko'yu. Çağır yavrum dur! Olmaz. Aa. Sen zahmet etme. Sen burada dur. Ha. Sen Balı ve Cila ile sohbet et. Peki. Ben haber veririm yavrum. Sonra da namazımı kılacağım zaten. E, siz giderken ben sizi yolcu edemeyebilirim. Şimdi de anaylı görevler pala. Yani Adanalı evladım. Şu güzelliğe bak. Şu ifadeye bak. Şu masumiyete bak. Şu bıyığa bak. Pala bıyığa bak. Kurban olduğum. Şu mimiklere bak. Şu bak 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 bak. bak. Kurban olduğum. Yavrum. Kuzum. Benim. Engin geliyor dikkatli ol eğil <laughs> Çık Yırttık oğlum vallahi yırttık çık <gülüyor> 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 Maşallah maşallah Arkadaş, ya da babay maşallah oh şu <laughs> güzelliklere bak Gel hele gel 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 Kim gelmiş kim gelmiş gel yavrum Kurban olduğum yavrum Ya teyze Allah aşkına yeter ya Allah aşkına çağır şuna acelemiz var haydi E çağırayım o zaman da gelsin <laughs> bakayım bir tanem yavrum geçeyim. Merhaba. Merhaba. <laughs> ne yapıyorsun Lezzet teyzeciğim? Bana geliyor. Tamam panik yapma. Buna bak, Pınar'ıma sarkmak yok. Sarkmayı bırak, bakmak bile yok. Gözünü ayıram sonra tamam mı? Tamam teyzeciğim. Severim seni. Pınar'ım, Fikom'un müstakbel sözlüsü oluyor artık. Öyle mi? Ne güzel teyzeciğim. Tebrik ederim. Sağ Teşekkürler. Ol Allah başa şey keder vermesin inşallah. Sağ <laughs> Teşekkürler. Ol ne? Ne? Çok çalışıyor yavrum. Ne dediğini bilmiyor. Fosfor gitmiş. Ben Fikum'u çağırayım da gelim. Yazık, kızlar güzel ama bir eksiği falan mı var acaba? <laughs> Acıdım ya. Aşk başkomiserim.